Ne diyeyim bilemedim kuzen. Yani sen bir günde yirmi yıllık macera yaşamışsın. Ama en çok halamla aranızın düzelmesine sevindim.
Bildiğin İzmir'e dönüyoruz diye tutturdu kuzen. Ciddi ciddi gidiyorduk var ya.
Ya geçmiş olsun. Neyse, ya bu da sana ders olmuş olur. Bulaşmazsın artık o zengin tayfaya.
Kafam çok karışık. Anneme söz verdim. Ama onlar da arkadaşlarım.
Ya kafanın karışacağı bir şey falan yok. Ya bundan sonra okuluna, derslerine bakacaksın. Ya illa arkadaş istiyorsan da ben varım. Yağız var. Ya ne bileyim. Olmadı buluruz kendimize birkaç gariban. <laughs>
Bir güldürme ya. Eylül. Ben Ozan'ın durumundan dolayı kendimi çok suçlu hissediyorum. Ya ben olmasaydım bu özür dileme saçmalığı da olmayacaktı. Hem sana da biraz garip gelmiyor mu? Ya Ozan gerçekten Batu'yu duvardan atmış olsaydı bunlar suçunu itiraf etti diye bu kadar sevinmezlerdi. Zaten suçlu der geçerlerdi. Bilmiyorum. Ama bir şey yapmam lazımmış gibi hissediyorum.
Sen İzmir'e dönmekte kararlısın yani.
Kendimi mecbur hissediyorum. Sen bari yanımda ol.
Vallahi ben bu mesafeden yanında olmayı seviyorum Aslım. Ya biliyorsun, sen İzmir'de ben burada yan yana olamıyoruz. Bulaşma artık şu olaya. Ya önümüze bakalım. Bulaşacaksın değil mi?
Evet.
Ya ağam, benim halen aklım şu dükkan sahibinde ya. Yani bu adam bayağı bir sazı sana hediye etti ha.
Evet dedim ya abi.
Sebep? Ya aklında zoru mu varmış? Çok mu zenginmiş? Yoksa dükkanı falan mı kapatıyor bu adam?
Abi elli bin kere mi söyleyeceğim? Gittim dükkana çaldım. Adam da çok beğendi. Yani kendince iyilik etmek istedi.
Vallahi o kafayla acından ölmez inşallah. Kafayla esnaflık zor.
Abi işte ben de bunu anlatamıyorum. Hediye verdiler diyorum, inanmıyor Eylül.
Sen de bizde yalan olmaz demedin mi?
Dedim, dedim de bir şey değişmedi.
Ne diyeyim?
Ya aslında var ya, deli gönül diyor ki çık meydana, otur çal. Kendi dinlesin anlasın.
Ama nerede o kadar medeni cesaret?
Ağam sana bir şey söyleyeyim mi? Sen tele vurdu mu titremeyecek gönül yok. Onu bil.
Ya abi verme şimdi gazı.
Ağam bizde yalan olmaz. Vur sazın teline. Gerisi Allah kerim. Hı?
Aslım, kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Okuma listesini kaydediyordum.
Ozan'ın başına gelenleri duydun mu? Batu'nun sonradan yaptıklarını.
Maalesef duydum hocam. Kendime de çok kızıyorum.
Bunda senin bir suçun yok. Bu meselenin tek kötüsü var. O da Batu. Ah, sana verdiğim burs formunu ne yaptın? Doldurdun mu?
O zaman o insanlara bulaşmayacaksın bir daha. Tamam. Ne olursa olsun. Sana yardım bile etmek isteseler geri çevireceksin.
Annemle konuştum ben. İstemiyoruz biz. İhtiyacımız yok.
Burs istemiyor musun? İyi de bu geri ödemesiz. Hibe gibi yani. Niye ki? Niye istemiyorsun?
İhtiyacı olan başka biri alsın hocam. Biz idare ediyoruz çok şükür. Başkalarının hakkını yemeyelim. Benim şimdi gitmem lazım. Görüşürüz.
Affedersin hayatım, bir bakabilir miyim? Hayatım bu biraz çok oldu.
Oğlunuz bugün şikayetini geri çekecek. Eğer bu rakam yeterli gelmezse fiyatınızı kendiniz belirleyin, onu vereyim. Lütfen. Bu mesele bugün burada kapansın artık.
Bu bayağı büyük bir rakam.
O zaman kararınızı akıllıca verin. Bekliyorum.
Ozan!
Evet, cevabınızı bekliyorum.
Üzerine pazarlık ettiğiniz kişi benim oğlum. Sizin oğlunuz tarafından darp edilip hastanelik olan kişi. Mümtaz Bey, şunca yıllık dostluğumuz var. O yüzden bu saçmalığı olmamış sayalım.
Aa, tabii tabii, kusura bakmayın. Sağ olun Osman Bey.
Çocuklarımızın arasındaki durum artık avukatların işi. Lütfen bir daha böyle şeyler için beni işimden gücümden alıkoymayın.
Baba, ben artık bunu aldım yeter. Alçı kaşındırıyor, boyunluk enseme isilik yaptı. Daha ne kadar sürecek bu oyun?
Ben bitti deyince.
Aslında Ozan'ı hapiste çürütmek için şu kadarcık sıkıntıya katlanırım da. Ya ama sıkıldım yani, onu da bil.
Bir aptallık daha yapma bana yeter. Bu iş zaten yeterince tatsızlaştı. Adam ol.
Efendim Tarık Hocam.
Yaşar Usta müsait miydin?
Tabii buyurun buyurun.
Ben seni Aslım'la ilgili aramıştım.
Evet, e, bir sorun yok değil mi?
Yok yok. Şöyle, e, ben Aslım'a bir burs ayarladım.
E, Allah razı olsun.
Sağ ol. E, ama annesi istememiş galiba. Ya geri ödemesiz. Hibe gibi yani. Hiç olmasa yol parasını karşılar, kitap parasını karşılar. Ama annem istemiyor deyince aklıma takıldı.
Allah Allah. Son zamanlarda annesi biraz sıkıntılıydı. Şu karakol işleri falan. O yüzden mi şey yaptı acaba?
Evet evet ben de öyle düşündüm. Seni o yüzden aradım. Annesinin telefon numarasını bana versen, bir de ben kendim arasam. Belki ikna edebilirim.
Tabii tabii. Yalnız ezberimde yok. Telefona bakıp hemen söylüyorum hocam.
Tamam. Çok sağ ol, bekliyorum.
E sen kendine koymadın mı?
Benim içeride biraz işim vardı. Size afiyet olsun.
İyi madem.
Ay Nurhancığım, ne yaptın o işi, konuşabildin mi kızınla?
Ay Raziye, vallahi fırsat olmadı.
Aa, niye kız? Aynı evin içinde bir iki dakika konuşamadın mı kızınla?
Anacığım iki gündür bizde işler biraz karışık. Şimdi o hengamenin içinde açamadım konuyu.
Ha. E, iyi hadi bakalım öyle olsun. Ama bana bak, çok öyle bekletmeye gelmez bu işleri, çok geçe kalmasın, sonra büyüsü bozulur. Bir an önce konuş da beni de haberdar et.
Tamam Raziye, tamam.
Allah'ım sen yardım et.
Ozan, ben de bir scooter alayım diyorum kendime. Küçükken birlikte bisiklete binerdik. Şimdi de birlikte motora bineriz.
Sen bilirsin Berçin.
Ozan ne haber abi?
Aa Özgür. İyidir. Senden ne haber?
Ortalama ya, dersler falan uğraşıyoruz işte. Ya Ozan, sana bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama. Hakkında fena dedikodu dolaşıyor abi.
Ne dedikodusu abi?
Batu'dan özür dilemişsin, yalvarmışsın filan. Adam her yerde anlatıyor. İşin aslı nedir bilmiyorum ama laf dolaşıyor yani. Haberin olsun. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Bu Batu'yu adam akıllı dövmek şart oldu.
Ozan dur! Ya alt tarafı laf niye takıyorsun? Ozan! Allah'ım ya. Ozan!
Derdim yarim, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim.
Vallahi kanka şu an halimi görsen gülmekten ölürsün ha. Hiç go-kart'a gidecek durum yok yani. Haftaya falan bakarız. Bir meselem var. Çözülsün. Alo diyorum, tamam. Hadi bay bay.
Selam Batu. Ne haber?
Bak. İzin ver. Sana doğru söylediğimi ispat edeyim. Sonra ne yaparsan yap. Ne söylersen söyle. Ama izin ver. Bir ara o dükkana gidelim. Olur mu?
Olur.
Raziye.
Heh.
Ben bir çay daha koyuyorum o zaman.
Olur vallahi. Alo, Koraycığım.
Heh. Söyle anacığım. Ne yaptın? Konuştun mu müstakbel dünürünle ha? Açmış mı Eylül'le meseleyi?
Yok, daha konuşamamış.
Oho! Ah!
Şşt, hemen moralini bozma. Bak ne diyeceğim. Şimdi sen git kızın iş yerine, tamam mı? Gönlünü kazanmaya bak. Sağdan soldan bastırıp çok zaman kaybetmemek lazım.
Sen merak etme anacığım. O iş bende. Zaten üniversitenin yakındayım şimdi. Birazdan Eylül'ün yanında biterim. Hadi eyvallah.
Biraz da benim kabahatim aslında Batu. Ya sen o gün iyi niyetle geldin yanıma. Yardım etmek istedin. Ama dedim ya kafam çok dağınıktı. E canım da sıkkındı. Çok tepki gösterdim. E sen de karşılık verince Ozan saldırdı. İşler buraya kadar geldi.
Öyle oldu vallahi. Halime bak.
E Alçın ne zaman çıkıyor?
Bilmem, doktor lazım olduğu kadar kalsın dedi.
Lazım olduğu kadar kalsın.
Hı hı.
Anladım. Neyse. Kısacası küs kalmaya hiç gerek yok Batu. Ya biz okul arkadaşıyız sonuçta. Ozan'ın sorunları yüzünden küs kalmanın bir alemi yok.
Cidden böyle mi düşünüyorsun yoksa oyun peşinde misin?
İnanmıyorsan konuşmayız, olur biter Batu. Ya ben senin yanına iyi niyetle geldim. Ama sen bilirsin.
Yok yok tamam tamam ben tamam şaka yaptım şaka yaptım otur.
Hadi görüşürüz.
İnsan kafa üstü duvardan düşünce biraz paranoyaklaşıyor, kusura bakma.
Tamam tamam, hiç sorun değil.
Ne konuşuyor onlar ya?
Ben kendime çay alacağım. İçer misin?
Alırsan içeriz. İki şekerli.
Tamamdır, hemen alıp geliyorum. Yalanını ortaya çıkaracağım Batu. Görürsün sen.
Efendim Cengiz.
Hediye, neredesiniz siz ya? elli kere aradım, niye açılmıyor telefon? Ana kız dışarılarda sürtüyorsunuz tabii.
Yok Cengiz, evdeyiz. Nereye gideceğiz? Ev telefonu bozulmuş herhalde. Sen gelince bir baktıralım.
Peki cep telefonuna niye cevap vermiyorsun? Bana bak, ben dümeni sezerim Hediye. Yoksa siz Ankara'ya falan mı gittiniz?
Yok canım, ne, ne Ankara'sı, saçmalama, ne işimiz var canım Ankara'da?
Sesinden anladım Hediye. Siz bir numaralar çeviriyorsunuz. Dur bakalım, nasıl olsa ortaya çıkar.
Alo? Alo Cengiz?
Bunca şeye rağmen nasıl gidip o herifle konuşursun?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır. Takip etmiyorum. Yarım kalan işimi bitireceğim. Gideceğim, ağzını burnunu kıracağım.
Ozan, hayır. Buna izin veremem.
Senden izin alan kim? Hı?
Bak, çocuk zaten perişan durumda. Bu haldeki birini dövecek kadar küçülmedin herhalde.
Sen hala o pisliğin söylediklerine inanıyorsun. Benim onu öldürebileceğim ihtimalini nasıl düşünürsün? Sen de mi ona inanıyorsun?
Neye inandığım beni ilgilendirir. Ben sadece bu haldeki birini dövmene izin veremem. Göz dövüm ama. Kusura bakma.
Senden beklemezdik. Çok yazık.
Masum olduğunu ispatlamak için böyle davranmak zorundayım Ozan. Özür dilerim.
E, patron eğer isterse burada para karşılığında çalabilir dedi.
Ha yok, boş ver. Yani sen beğendiysen yeter. Çıkıyor muyuz?
Ya çıkıyoruz da. Bak doğru söylüyorsun değil mi Yaz? Öyle paydosunu boşa harcarsan bozuşuruz.
Sen bana inan, gerisinin bir önemi yok. O zaman az zamanımız var. Hadi çıkalım.
Ozan bir dur. Bu sinirle motora binemezsin. Ben taksi çağırayım, birlikte gidelim. Ozan orada mısın? Duyuyor musun beni? Ya bir şey söylüyorum sana. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Ya Ozan. Bak. Yavaş git. İnatçı. Sen böyle yapınca çok üzülüyorum ya. Ne yapacağım ben?
Teşekkür ederim.
Bu kadar yaralanmaya da iyi dayanıyorsun Batu. İlaçlarla mı duruyorsun?
Yok canım, gerek duymuyorum ilaca. Acı eşiğim yüksektir. Doktor da şaşırdı zaten. O kadar yükseklikten kim düşse ölürdü dedi. Bu kadarıyla atlattım vallahi.
Vay canına.
Ağrım var ama dayanıyorum. Öyle ufak ağrıyla sızıyla mızmızlanmam ben.
Anladım.
En azından bir işe yaradı. Bak alçılar sayesinde oturup iki laf edebiliyoruz. Ben seni de bir iki kez böyle bir yerden atarım kendimi. En azından muhabbet etmiş oluruz.
Boyun devrilsin Cengiz. Kaç kilometre öteden canımı sıkmayı beceriyorsun. Ah başım. Başım başım çok kötü. Neredeydi ki benim ilacım ya? Efendim?
Alo. Aslım'ın annesiyle mi görüşüyorum?
Benim, buyurun.
Merhaba, ben Tarık. Aslım'ın okuldan hocasıyım. Nasılsınız?
Ozan ya arkadan saldırıyor ya da duvardan itiyor. Teke tek gelse dayağı yiyeceğini biliyor tabii.
Haklısın. Aa, senin şuranda bir şey mi var?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yeniyordum az kalsın.
Çok pardon, çok özür dilerim. Ama çay iyi geldi sanırım. Kırık çıkık hiçbir şey kalmadı.
Bilerek yaptın.
Rezilsin Batu. Senin yüzünden suçsuz biri hapse girecekti.
Aslım ver o telefonu. Aslım ver telefonu. Aslım!
Alo. Hanımefendi, sesinizi çok az duyuyorum ama ben kısaca bir şey söyleyip kapatacağım.
Ta- ta- tamam.
Ee, ben Aslım'a bir burs ayarlamaya çalışıyordum fakat anladığım kadarıyla müsaade etmemişsiniz. Üzerime vazife değil ama bazı sıkıntılar yaşandığını biliyorum. Bir gelseniz, yüz yüze konuşsak. Aslım benim en sevdiğim öğrencilerimden biri. Ona yardımcı olursam çok mutlu olacağım. Beni duyabiliyor musunuz?
Berçin! Ya Berçin dur! Bitti Berçin. Kabus bitti, Ozan kurtuldu.
Ne diyorsun sen ya?
Ya Batu'ya yalanlarını itiraf ettirdim. Bu alçı muhabbeti falan hepsi sahte, kurmaca. Görüntülerini aldım biliyor musun?
Gerçekten mi? Allah'ım çok mutlu oldum. Çok şükür Ozan kurtulacak. Süper bir haber bu. Ozan sana da boşuna kızmış oldu.
Ya, yalnız görüntüleri ben götürüp veremem. Senin vermen lazım.
Nasıl yani? Müjdeyi ben mi vereyim?
Ya ben bu işe bulaşmayacağıma dair söz verdim. Sana görüntüleri atayım, sen götür ver. Böyle bir şey yapar mısın? Bu iyiliği yapabilir misin benim için?
Tabii ki. Tabii ki yaparım. Hiç olur mu öyle şey? Sen at bana videoları.
Anne. Anne, ben geldim, evde misin? Anne. Anne bu valizler ne? Ne oluyor?
İzmir'e gidiyoruz. Bu sefer kesin kararlıyım. Topla eşyalarını.